Merhaba, dördüncü videomuza hoş geldiniz. Ben tekrardan Tülin Kıranoğlu Hamit, Collyer Bristow Hukuk Şirketi'nin vergi departmanının ortaklarındanım. Artık Türkiye bir Haziran itibariyle yeni normale dönmeye başladı. Umuyorum bu süreçte hiçbir probleme yol açmadan tamamlanır. Bu videomuzda sizin ile İngiltere'de vergi mükellefi olmanız halinde Türkiye'de ya da herhangi bir ülkede elde ettiğiniz gelirin ve değer artış kazancının İngiltere'de nasıl vergi konusu dışında kalabileceği hususunu inceliyor olacağım. İlk olarak genel kuralı ve daha sonrasında da bu kuralın en önemli istisnasından bahsedeceğim. Kural olarak İngiltere'de vergi mükellefi olunması halinde vergi mükellefinin dünyada elde ettiği bütün geliri ve değer artış kazancı İngiltere'de vergi konusunu oluşturur. Yani İsviçre'de bir banka hesabından elde ettiğiniz faiz geliri ya da Türkiye'deki kira ya da kar payı gelirinizin hepsinin İngiltere'de beyan edilmesi ve İngiltere'de ilave bir verginin ödenip ödenmeyeceğinin hesaplanması gerekir. Dolayısıyla İngiltere dışındaki ülkelerde vergi ödemeniz, İngiltere'de o geliri veya değer artış kazancını beyan etmeyeceğiniz ve ilave bir vergi yükü ile karşı karşıya kalmayacağınız sonucunu doğurmaz. Genel ilke olarak bir gelir birden fazla ülkede vergi konusunu oluşturabilir. Elbette ki çifte vergilendirmenin önlenmesi amaçlı olarak ülkeler arasında anlaşmalar olduğu gibi her ülkenin iç hukuku da çifte vergilendirmeyi önlemeye yönelik olarak mekanizmalar getirmektedir. Bundan ötürü İngiltere'de de diğer ülkelerde ödediğiniz verginin belli sınırlar içinde indirimini isteyebilirsiniz. Fakat İngiltere'deki vergi oranı daha yüksek ise aradaki farkın İngiltere'de ödenmesi gerekebilir. Örneğin Türkiye'deki gelir vergisi oranının en üst dilimi iki yüz on dokuz, iki bin on dokuz yılına kadar yüzde otuz beş, iki bin on dokuz yılından sonra da yüzde kırk idi. Ancak İngiltere'de en üst gelir vergisi oranı yüzde kırk beştir. Dolayısıyla İngiltere'de vergi mükellefi olan gerçek kişi A, Türkiye'de yüzde kırk oranında gelir vergisi ödüyor ise ve o gelirinden ötürü de İngiltere'de yüzde kırk beş gelir vergisi ödemesi gerekecek ise, Türkiye'de ödenmiş olan tüm gelir vergisinin indirimi söz konusu olsa dahi gerçek kişi A İngiltere'de ilave bir vergi, ilave yüzde beş gelir vergisi ödemek zorunda kalabilir. Bu bahsettiğim genel kuralın dışında kalabilmek için vergi mükellefinin vergi beyannamesinde her yıl remittance basis istisnası olarak adlandırılan başvuruyu yapması gerekir. Remittance basis istisnası başvurusunda bulunan vergi mükellefi aslında zımni olarak vergi dairesine şunu beyan eder. Evet, ben İngiltere'de vergi mükellefiyim. Evet, benim İngiltere dışında da elde ettiğim gelirim ve değer artış kazancım var. Fakat ben bu gelirimi ve değer artış kazancımı İngiltere'ye getirmiyorum ve İngiltere'de kullanmıyorum. Dolayısıyla da İngiltere'de tekrardan bu yurt dışında elde ettiğim gelirimi ve değer artış kazancımı beyan etmek zorunda değilim ve ilave bir vergi ödemek yükümlülüğümde bulunmamaktadır. Ancak bu istisnadan yararlanabilmenin şartları vardır. Öncelikle vergi mükellefinin non-domicile olması gerekir. Size domicile kavramından ilk videomuzdan bahsetmiştim ve genel olarak Türkiye'den İngiltere'ye yerleşen Türk müvekkillerimizin çoğunun non-domicile olabileceğini belirtmiş idim. Ayrıca bu istisna artık zannediyorum iki bin on yedi yılından itibaren e, süre ile sınırlıdır. Öncesinde süresiz olarak bu istisnadan yararlanılması mümkün idi. Dolayısıyla non-domicile olarak kalsanız dahi sadece ilk on beş yıllık vergi döneminizde sadece bu istisnadan yararlanabileceksiniz. İlk yedi yılınızda herhangi bir bedel ödemeniz gerekmeyecek. Fakat daha sonrasında on iki yıla kadar, yani yedi yılla on iki yıl arasında her yıl otuz bin sterlin, on iki yılla on beş yıl arasında da her yıl altmış bin sterlin bedel ödemeniz halinde bu istisnadan yararlanacaksınız. Buraya kadar anlattıklarımı özetleyecek olur isem, bir genel kural olarak Türkiye'de ya da başka ülkelerde elde ettiğiniz gelirinizin ve değer artış kazancınızın İngiltere'de vergi matrahınıza dahil olması mümkündür. Dahil olmasını istemiyor ise, iseniz vergi beyannamenizde her yıl Remittance basis istisnasını içeren kutucuğu işaretlemeniz gerekir. İngiltere'de vergiye dahil olabilecek herhangi bir geliriniz olmasa dahi, yani boş bir beyanname vermeniz gerekse dahi, sadece remittance basis istisnasından yararlanabilmeniz için yine de gerekli vergi beyannamesini vermeniz gerekir. Geriye dönük olarak bu istisnadan yararlanmanız mümkün değildir. Dolayısıyla vergi beyannamesi sürelerini çok iyi şekilde incelemeniz ve bilmeniz gerekmektedir. Üç, bu istisnadan sadece ilk on beş yıl içinde yararlanabilirsiniz. Dolayısıyla İngiltere'de on beş yıldan fazla kalacak iseniz ondan sonra bütün dünyadaki bütün gelirinizi İngiltere'de beyan etmek ve ilave bir vergi yükü çıkacak ise de ödemek zorundasınız. Dediğim gibi ilk yedi yılında herhangi bir ücret ödemeniz gerekmiyor. yedi yılla on iki yıl arasında otuz bin sterlin her yıl ve on iki yılla on beş yıl arasında da yine her yıl altmış bin sterlin bedel ödemeniz halinde bu istisnadan yararlanabileceksiniz. dört. E, bilinenin aksine remittance basis istisnasının başvuru yaptığınızda bu başvurunun koşullarından biri de yurt dışında elde ettiğiniz geliri İngiltere'ye getirmemeniz ve İngiltere'de kullanmamanızdır. Dolayısıyla daha sonraki yıllarda da yine bu gelirinize ya da değer artış kazancınızı İngiltere'ye geç, getirecek olur iseniz daha öncesinde remittance basis istisnasında bulunmuş olsanız dahi de yine de e, ilave bir e, gelir vergisi ile karşılaşmanız mümkündür. E, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha güzel günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.